Ben yeğenlerim var, yeğenlerimi seviyorum ve yeğenlerimi nasıl kendi çocuklarım gibi seviyorum. Omuzumda taşıyorsam benim çocuğum da aynı düşünüyorum.
Anladım. Bu şekilde düşüncelerin devam ederse yani çok güzel yaşa.
Doğru söylüyorsan arkamda evet.
İsmail çocukları çok seviyor. Bunu daha önce de dile getirdik.
Evet, yani sosyal medyada paylaşıyorum hep resimlerimi, yeğenlerimle resimlerim var.
Evet.
Çocuklarım, çocuğum olmadığı için onlarla uğraşıyorum. Daha çok sevgi, yani sevgi onlardan buluyorum.
Anladım. Selam, yorum var mı? Şansım var mı diye.
Tabii ki.
Evet.
Kimlerden tatlım?
Emrah sen ne
İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Juliet'ini arıyorum. Öyle diyorum galiba. Juliet'ini arıyorum diyorum.
Evet.
İnşallah hayırlısı olur. Öznur kızı bir değerlendir.
Katılıyorum, gayet masum bir kadın.
Juliet'ini arıyor. Juliet.
Ben Romeo'yum diyorum. Juliet'ini arıyorum diyorum.
Evet, ben Romeo ve aşkı bulmaya geldik buraya ama minik bir kadın istiyorum.
Öznur bir şans ver, bir tane. İlla aynı senin durumunda olması gerekmiyor. Yani Juliet benzer tabii yani.
Yani eş olması gerekmiyor bu aşk. Hani masumiyettir bir aşk.
Aynen öyle. Bence bir şans ver yani Öznur.
İlla olması gerekmiyor. Sonuçta bir ticari bir iş yapmıyoruz. Bir aşk yapıyoruz. Bir aşk, bir yuva, evlilik kuracağız. Bunun için illa şart değil Öznur Hanım'ın eşi olması.
Anladım.
Hüseyin.
Ben istiyorsun.
Hüseyin bir şey söyleyecek.
Hoş geldin.
İsmail Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öznur Hanım, İsmail Bey belli ki duygusallık var. Size karşı çok iyi geldi, hazırlıklı geldi. Bir de pazarcılık işiyle uğraşıyormuş.
Pazarlama.
Pazarcılık işi, evet, kolay bir meslek değil yani.
Pazarlama.
O mesleği yürüten bir insan evliliği rahat yürütür. Çünkü çarşıda, pazarda her türlü insanla karşılaşan insanlar.
Tabii yani esnaflık şeyimiz var tabii.
Yani eğer o esnaflığı yapabiliyorsa sizin çocuğunuza da abilik de yapar. Şairlik de var mı bu arada İsmail Bey? Bir şiir alsak sizden. Var gibi gördüm ben.
Şairlik var tabii ama şiir söyleyecek değilim ama çiçeklerin hatırına güzel bir şey söyleyebilirim belki.
Evet, onu beklerim sizden.
Tabii ki.
Fotoğrafımız da geldiğinde ben daha çerçeve açılmadan fotoğraf olduğunu tahmin ettim.
Sadece Tarkan'ın güzel bir şarkısından
<laughs> Ay bravo.
Bravo.
Sadece Tarkan'ın güzel bir şarkısından dört şarkı bir şey söylemek isterim.
Evet, söyle.
Çiçek gibi tazecik, kıymet gibi tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Geldim mi sana?
Peki, karar anı başlasın.
Evet Öznur, kararın nedir bu romantik delikanlıya?
Ben İsmail Bey'e geldiği için çok teşekkür ediyorum ama bir çay içmek istiyorum kendisine
Evet.
Harikasın.
ailesini bulabilmek için.
İsmail çiçeği de al.
Şey de al İsmail.
Hadi buyurun bakalım.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Evet, yeni bir buluşturma için Burcu geliyor.
Buyurun.
Ölümsüz, şiirler hükümsüz, gidenler geri dönmemeli. Gidenler geri dönmemeli.
Hoş geldin Burcu. Seni talibine davet etmeden önce seninle konuşmak istediğimiz bir şey var. Şimdi Seda ablan sana bir şey soracak.
Burcu, sen dün kendini tanıtırken fizik öğretmeni dedin. Fakat bize gelen bilgi Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde öğretmen olmadığın.
Yok, kadrolu öğretmen değilim. Ücretli öğretmenim.
Peki bir öğretmenlik mezunu musun?
Evet, öğretmenlik mezunuyum.
Ama Milli Eğitim'de kadrolu öğretmen değilsin.
Kadrolu değilim. Sınavı kazanamadım daha. Bu
Çünkü
Tam belgelerin var mı tatlım?
kodla bana geçmedi. Ücretli öğretmen olarak çalışıyorum.
Ama öğretmensin değil mi?
Öğretmenlik mezunuyum.
Çünkü senin öğretmen olmadığını falan iddia edenler var.
Öğretmen adayıyım.
ya Milli Eğitim Bakanlığı da bünyemizde böyle bir öğretmen bulunmamaktadır diye bize bilgi verdi.
Öğretmen adayıyım. Öğretmenlik mezunuyum.
Hı. Yani geleceğin öğretmen adayı mı diyelim senin için?
Evet, sınava girip kazanmam lazım.
Ne dediniz? Mikrofonu konuş.
Özel ders mi veriyorsun?
Özel ders olarak Yılmaz Hocam.
Milli Eğitim'de ücretli öğretmen olarak çalışıyorum.
Öyle mi?
Özel dershanelerde çalışıyorum. KPSS sınavını aşamadım.
Ha, KPSS sınavını aşıp ondan sonra evet
Seda abla, ben de öğretmenim.
Ha.
Özel
Valla olur. Daha bir çıkar
<laughs>
olur. O zaman söyleyelim mi kim olduğunu? Evet. Buket. Buket Hanım'dan geliyor bu çiçekler sana.
Buket.
Evet.
Buket.
Buket Hanım'ı görmedim ama.
Hatırlamıyor musun?
Bak şu anda resmine.
Bak şu ekrana. Buket bu.
Ha, evet. Yılmaz Bey'in yanında görmüştüm.
Ne Yılmaz?
Evet.
Buket'i görünce Yılmaz mı aklına geliyor?
Yok, oradan ekranda görmüştüm.
Şimdi Kadir, burası evlilik programı. Hepiniz yavrum evlenmek için buradasınız.
Yok, Buket.
Buket'le Yılmaz sadece bir çay içtiler.
Olmadı.
Olumsuz oldu. Buket sana çiçek göndermiş. Hoşuna gitti mi bu? Yaşınız uygun, birbirinize güzel durursunuz, yakışırsınız, yan yana güzel olursunuz.
Buket evet. Buket'i zaten daha önceden yani ekranlarda görmüştüm birkaç kere.
Evet. Buket sana bir buket göndermiş.
Yakın tut mikrofonu.
Ekranlarda görmüştüm birkaç kere zaten. Buket güzel.
Çok güzel bir
Zaten aynı yaşımızda mı 3-4 yaş var galiba.
Evet.
Evet.
Güzel bayağı. Çiçekler için de çok teşekkür ediyorum. Annesinin de ellerinden öperim.
Hı.
Buket'e buket için teşekkür ediyoruz.
Ne diyorsun peki?
Yani harika bir çiçek. Çok onure oldum. Çok harika. Yani şu an
İlk defa mı hayatında bir çiçek alıyorsun böyle?
yani ilk defa tabii ki. Çok teşekkürler.
Konuşalım şunu o zaman ya. Gelsin bir beraber gel konuşalım.
Konuşalım bir de istersen tabii, bilmiyorum.
Yani bu çiçekleri yollamışsa zaten beni beğenmiştir. Ki şu an ben de onu beğendim. Yani bu çiçekleri şu an gönlümü aldı.
Ha.
Hı.
Tabii ki şu an gelmesini çok istiyorum.
Gelsin.
Konuşmayı, tanışmayı da çok istiyorum kendisiyle.
Peki. Buket'ciğim, Kadir seni bekliyor yavrum.
Bekliyorum.
Hadi otur çiçeğinle beraber. Evet, İrem ve Ersan için karar anı başlasın.
Evet İrem. Biz bu arkadaşı çok sevdik İrem. Yani gerçekten ne diyorsun?
Çok çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Tanımak ister misin? Veya ne bileyim hafta sonu annene sorup öyle mi gelip tanımak falan mı dersin? Kararın nedir?
Benim kararım olumsuz. Ersan Bey çok teşekkür ederim size.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Lütfen kusura bakmayın.
Neden olumsuz?
Çünkü benim aklım çok karışık. Benim önce gidip annemle konuşmam lazım.
Ha.
Yani kafamda bazı sorular var. O yüzden Ersan Bey'i de üzmek istemem.
Ersan'la ilgili kararını pazartesi vermek ister misin? Annenle konuştuktan sonra.
Mantıklı.
Yok, hayır.
Şimdi vermek istiyorsun.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Çok özür dilerim.
Tabii ki.
Yaşadığım hayat tecrübesi diyerek <laughs> bu küçük yaşta özür diliyorum sizden. Bence pazartesi de vermez İrem Hanım. Çok güzel bir insan. Emin olun ki hissedebiliyorum. Ama bence başka düşünceleri var kafasında. Bence onu yapması daha mantıklı. O anladı beni. Ben bir şeylerin farkına vardım biliyorum ki.
Peki çocuklar, hayırlısı olsun, buyurun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Farklı adaylarla devam ediyor İrem ve
Talipleri için neler neler yaptı.
Yeter Hanım şu anda izliyorsa Kamil'e kuliste gözyaşlarıyla bağıra bağıra ağlıyor. Ben çok üzülüyorum yani bir büyük olarak küçükler her zaman affedilmeli. Ben buradan sesleniyorum kendisine, bu kadar
Bakayım mı?
Valla biz
üzmeyin.
Kim ki?
burada ne büyük sorunlar yaşayıp da bir araya gelen insanları gördük.
Kimse değil bu.
Hele böylesine küçük bir mevzuda dostunuza arkanızı dönmek yerine ona büyüklük yaparak kucaklamanız lazım. Ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Sizin gözünüzün önünde o vaziyette görünmek istemediğim için çok özür dilerim. Çıkmak zorunda kaldım. Bu haberi almayı hiç beklemiyordum. Çok üzüldüm, çok mutsuzum. Ya, onu çok seviyorum, kaybetmek istemiyorum. Hani bir çocuğun annesini özlemesi gibi ben onu çok özledim, annemi özler gibi.
Esra Hanım.
Ya affedilmeyecek ne var ki? Biz o kadar hata yapıyoruz. Rabbim bizi bütün günahlarımıza rağmen affediyor, bağışlıyor. Affı sensin, niye affetmiyorsun ki?
Ki hata yapıp her seferinde tövbe ettiğiniz zaman da bağışlıyor Yaradan.
Aynen öyle.
Ben onun için çok.
İnatçı mıdır? Yine inadından mıdır?
Evet.
Yani affetse ne olur? Yeniden başlasanız ne olur?
Yani. Ben hiç kızmadım ona. Hiç, hiç arkasından konuşmadım. Hiç kızmadım. Hep sabırla bekledim. Onun için dua ettim. Namaz kıldım. Hatimler bile indirdim ama yine de sabırla bekliyorum. Beni affet demekten utanmıyorum.
Abart acık abart.
Affet, seni çok seviyorum.
Abart.
Affet.
Gerizekalı abart.
İbrahim?
Yani şimdi burada birçok örneğini gördük. Yıllar boyunca hep arama çabasına girmiş insanlar buraya geldiler. Ve en sonunda kaybolanları da gördük. Ben buradan hani Yeter Hanım'a seslenmek istiyorum. Bir şey kaybettiğin zaman üzülme.